New York, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üç. Şehrin kalabalığı sokaklarda akıp giderken sessiz bir otel odasında tarih değişiyordu. Perdeleri sıkıca kapatılmış, loş ışıkla aydınlanan odanın içinde yalnız bir adam hayata gözlerini yumdu. O adamın adı Nikola Tesla'ydı. Bir zamanlar bilim dünyasının yıldızı, elektrik çağının en parlak beyni ama ölüm anında yanında kimse yoktu. Not defterleri, çizimleri, defalarca hayalini kurduğu icatların yarım kalmış taslakları hepsi başucunda sessizce duruyordu. Tesla'nın hikayesi sıradan bir mucidin hikayesi değildi. Bu, hem büyük bir yükselişin hem de derin bir çöküşün hikayesiydi. Peki nasıl oldu da ışığı dünyayı aydınlatan bu adam kendi hayatının karanlığında kayboldu? Bunun cevabı çocukluğundan, babasının gölgesinden, hayallerini büyüten ilk yıllardan başlıyordu. Nikola Tesla, on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda Hırvatistan'ın Smiljan köyünde doğdu. O gece gökyüzü şimşeklerle aydınlanıyordu. Köylüler, böyle bir fırtınada doğan bir çocuğun ya büyük bir felakete ya da büyük bir dehaya işaret ettiğini söylerdi. Tesla'nın annesi olağanüstü bir zekaya sahipti. Ev işlerinde kullanmak için küçük aletler yapar, el becerisiyle herkesi şaşırtırdı. Babası ise katı disiplinli bir papazdı. Annesinin hayal gücüyle babasının otoritesi, Tesla'nın ruhunda sürekli bir çatışma yarattı. Küçük Nikola daha çocukken farklıydı. Saatlerce doğayı izler, zihninde makineler kurar, yıldırımların gökyüzünü yarıp geçtiği anları büyülenmiş gibi seyrederdi. Ancak bu hayal gücü bazen işkenceye dönüşürdü. Görsel halüsinasyonlar yaşar, kafasında bir anda beliren imgelerden korkardı. Daha sonra bu görüntüleri kontrol etmeyi öğrendiğinde, hayal gücü onun en büyük gücü haline geldi. Çocukluğu boyunca köydeki yaşamın zorluklarını da tattı. Ölüm, hastalık ve yoksulluk hep yakındaydı. Ama annesi ona inancın ve merhametin değerini öğretti. Tesla, daha küçük yaşta hayatın kırılganlığını gördü. Bu da onun bilime olan tutkusunu daha da artırdı. Ve bir gün onu sonsuza kadar değiştiren bir olay yaşandı. Tesla ağır bir hastalığa yakalandı. Ölüm döşeğinde babası yanına geldi ve ona papaz olacaksın dedi. Tesla ise son bir nefesle karşılık verdi. Eğer iyileşmemi istiyorsan bana mühendis olmama izin ver. Babası o an direncini gördü ve kabul etti. Tesla yaşamla birlikte kaderini de değiştirmişti. Hastalığı atlattıktan sonra Tesla'nın içinde bambaşka bir ateş yanmaya başladı. Eğitime dört elle sarıldı. Öğrenciyken saatlerce kitap okur, matematik problemlerini kafasında çözerdi. Bir keresinde öğretmeni ona zor bir denklem verdiğinde Tesla deftere hiçbir şey yazmadan sonucu söyledi.
Öğretmeni onun kopya çektiğini düşündü. Ama tekrar tekrar denediklerinde Tesla'nın zihninde her şeyi çözebildiğini fark ettiler. Günün büyük kısmını kütüphanede geçirirdi. Goethe'den, Voltaire'den, matematikçilerden, bilim insanlarından ilham aldı. Ama en çok elektrik üzerine düşünüyordu. İnsanların karanlığa mahkum olduğu bir dünyada elektrikle aydınlanacak bir gelecek hayal ediyordu. Üniversite yıllarında profesörlerinden birinin derste anlattığı doğru akım motorundaki sorunları dikkatle dinledi. Ders bitiminde kafasında alternatif bir çözüm belirdi. Alternatif akım. İşte o fikir daha sonra tüm dünyayı değiştirecek büyük savaşın başlangıcı olacaktı. Ancak hayat kolay değildi. Eğitimini tamamlamadan üniversiteden ayrılmak zorunda kaldı. Maddi sıkıntılar ve ailevi sorunlar peşini bırakmıyordu. Yine de umudunu kaybetmedi. Çünkü zihninde insanlığın geleceğini aydınlatacak hayaller vardı. Tesla, mezuniyetini tamamlayamasa da mühendislikten hiç vazgeçmedi. Avrupa'da çeşitli şirketlerde çalışmaya başladı. Telefon santralleri kurdu, elektrik sistemlerini geliştirdi. Çalıştığı her yerde dikkat çeken bir özelliği vardı. Tesla hiçbir makineye sadece bakmaz, zihninde onu söküp takar, hatalarını görür ve geliştirilmiş halini düşünürdü. Ama Avrupa ona dar gelmeye başlamıştı. Çünkü en büyük hayalleri için daha büyük bir sahneye ihtiyacı vardı. Ve bu sahne Amerika Birleşik Devletleri'ydi. bin sekiz yüz seksen dört yılında cebinde sadece birkaç kuruş, yanında bir tavsiye mektubu ve kafasında büyük fikirlerle New York'a doğru yola çıktı. Orada onu kaderiyle yüzleştirecek bir adam bekliyordu. Thomas Edison. Tesla, Edison'un ofisine vardığında heyecanlıydı. Edison o dönemde ampulün mucidi, Amerikan dehası olarak anılıyordu. Tesla, ona geliştirdiği motor sistemlerini anlattı. Edison, alaycı bir tavırla dinledi ama genç mühendisin gözlerindeki inancı fark etti ve ona iş verdi. Tesla günlerce uykusuz çalıştı. Edison'un makinelerini geliştirdi, çok daha verimli hale getirdi. Edison hayran kaldı. Ama işin sonunda Tesla'ya vaat edilen büyük ödeme yapılmadı. Edison, "Sen Amerikalı şakalarını anlamıyorsun," diyerek işin içinden çıktı. Tesla için bu sadece bir hayal kırıklığı değildi. Aynı zamanda onun bilim anlayışıyla Edison'un iş anlayışının tamamen farklı olduğunu görmesiydi. Edison için önemli olan kar, Tesla için ise insanlığa fayda sağlamaktı. Bu noktadan sonra yollar ayrıldı ve tarihe Akımlar Savaşı olarak geçecek olan büyük rekabet başladı. Edison doğru akımı savunuyordu, Tesla ise alternatif akımı. Edison'la yollarını ayıran Tesla kendi şirketini kurdu. Ama yatırımcılar ona güvenmiyordu. Kimi zaman makinelerini çaldılar, kimi zaman laboratuvarına el koydular. Tesla, hayalini gerçekleştirmek için bir süre inşaat işlerinde bile çalıştı.
Yine de pes etmedi. Küçük bir laboratuvar kurdu ve orada alternatif akım motorunu geliştirdi. Bu motor, elektriği uzun mesafelere kayıpsız taşıyabiliyordu. Eğer bu sistem dünyaya tanıtılırsa, Edison'un doğru akımı tarihe karışacaktı. Ama Tesla'nın buna tek başına gücü yetmezdi. Tam da umudunu kaybetmek üzereyken kapısını başka bir isim çaldı. George Westinghouse, dönemin en ileri görüşlü girişimcilerinden biriydi. Tesla'nın motorunu gördüğünde geleceği hemen fark etti. Ona yatırım yaptı, projelerini destekledi. Artık Tesla yalnız değildi. Edison ile Tesla arasındaki rekabet tüm ülkeye yayıldı. Edison, Tesla'nın sistemini karalamak için halka açık gösteriler yaptı. Alternatif akımla hayvanları öldürerek bu sistemi tehlikeli göstermeye çalıştı. Hatta elektrikli sandalyeyi bile alternatif akımla tanıttı. Ama Tesla yılmadı. bin sekiz yüz doksan üçte Chicago Dünya Fuarı tamamen onun sistemleriyle aydınlatıldı. İnsanlar geceyi gündüze çeviren ışıkları gördüklerinde büyülendiler. O an Tesla, Edison'a karşı en büyük zaferini kazanmıştı. Ve ardından bir başka zafer geldi. Niagara Şelalesi'nde dünyanın ilk büyük hidroelektrik santrali Tesla'nın alternatif akımıyla çalışmaya başladı. Artık dünya değişmişti. Ama başarılar kalıcı olmadı. bin sekiz yüz doksan beşte Tesla'nın laboratuvarı büyük bir yangında kül oldu. İçinde yılların emeği, icatları, defterleri vardı. Tesla o gece yıkıldı. Bir arkadaşına şöyle dedi: "Hayatımın işi yok oldu. Sanki ben de onunla birlikte yandım." Yine de yeniden başladı. Kablosuz elektrik deneyleri yaptı, radyo dalgalarını kullandı, uzaktan kumandayı icat etti. Ama çoğu zaman başkaları onun çalışmalarının meyvesini topladı. Marconi radyonun mucidi ilan edildi, Tesla'nın adı unutuldu. Yatırımcılar ilgisini kaybetti, gazeteler artık ona çılgın bilim adamı demeye başladı. Tesla her yeni icadıyla geleceği işaret ediyordu ama çağının insanları onu anlamakta zorlanıyordu. Yıllar geçtikçe Tesla yalnızlaştı. Artık kimse ona yatırım yapmıyor, hayallerini dinlemiyordu. O ise hala geleceği görüyordu. Kablosuz enerjiyle tüm dünyaya elektrik dağıtmak, ölüm ışınlarıyla savaşları bitirmek, makinelerle insanların hayatını kolaylaştırmak. Ama bunlar kağıtlarda kaldı. Tesla, ucuz otel odalarında yaşamaya başladı. Günlerini güvercinlere bakarak geçiriyordu. Onlarla konuşur, onları beslerdi. Bir keresinde şöyle demişti: "Bir güvercini seviyorum, bir insanı sever gibi, o bana umut veriyor."
yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte, seksen altı yaşında hayata gözlerini yumdu. Cenazesine az sayıda insan katıldı. Ama yıllar sonra dünya onun değerini anladı. Bugün elektrik sistemlerimiz, kablosuz iletişim, hatta modern teknolojinin temeli onun hayallerine dayanıyor. Nikola Tesla, yaşadığı dönemde hak ettiği değeri göremedi. Hayatını insanlığın geleceğine adadı ama kendi ömrü boyunca yalnızlıkla sınandı. Bir zamanlar dünyanın en parlak beyinlerinden biri olarak anıldı. Ama yaşlandığında ucuz otel odalarında unutulmuş bir gölgeye dönüştü. Oysa bugün adı bilimin en büyük yıldızlarının yanında parlıyor. Elektrik sistemlerimiz, kablosuz iletişim, hatta modern teknolojinin temelleri onun hayallerine dayanıyor. Onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Bazen bir insanın hayalleri kendi hayatını kurtarmaya yetmez. Ama o hayaller insanlığın geleceğini sonsuza kadar aydınlatabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Ben Vangofh.